Kapibaralar, dünyanın en büyük kemirgenleridir ve Güney Amerika'da yaşarlar. İşte onları bu kadar ilginç ve sevilesi yapan bazı özellikleri. Kapibaralar hakkında bilgiler. Dev kemirgen, yetişkin bir kapibara 60 kilo kadar olabilir. Yani iri bir köpek kadar. Usta, yüzmeyi çok severler. Perdeli ayakları vardır ve uzun süre kalabilirler. Serinlemek için gölet ve nehir kenarlarında yaşarlar. Sosyal hayvanlar, sürü halinde yaşarlar. Bazen 10, bazen 100 kapibaraya kadar çıkabilir bu gruplar. Aşırı rahatlar. Kapibaralar her hayvanla iyi geçinir. Köpek, ördek, tavşan, kedi, ne koyarsan yanına. Sakin sakin takılır. O yüzden dünyanın en hayvanı olarak bilinirler. Otoburlar, çimen, bitki, meyve yerler. Ama zaman zaman kendi dışkılarını da sindirim sistemlerini desteklemek için tekrar yerler. Bu doğada bazı hayvanlarda normal bir şey. Ses çıkarırlar, mırıldanma, cıvıltı gibi çeşitli çıkarabilirler. Bazıları kuş gibi öter.